Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugünkü videoda LOC Game'i tekrardan anlatmak istiyorum arkadaşlar. LOC Game tüm hızıyla devam ediyor. Bu videoya geçmeden önce bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını, bu videoda anlatanların sadece sadece inceleme videosu olduğunu unutmayın dostlarım. Ben LOC Game'i sizlere anlatacağım. LOC Game bu arada İstanbul Fuarı yaptı arkadaşlar. Bunlar hakkında da bilgileri birazdan size ileteceğim. Öncelikle LOC Game nedir? LOC Game'de arkadaşlar karakter alarak belli başlı paralar kazanabiliyorsunuz. Proje yedi sekiz dokuz aydır devam eden bir proje ve ben şu ana kadar bu projeden toplamda otuz bin liradan fazla kazandım ve nasıl kazandığımı hepsini anlatacağım yavaş yavaş. Tabii ki de benim için de referans ödülleri de var. Şimdi LOC Game'den nasıl para kazanıyorsunuz? Öncelikle burada satın alma kısmındaki karakterleri satın alarak U S D T'ye yatırarak, bu arada tabii ki de ilk referansta kaydolanlara özel ucuz karakterler de oluyor. on dolarlık, on beş dolarlık ucuz karakterler de oluyor. Alarak günlük gelir elde edebiliyorsunuz. Mesela diyelim buradaki otuz dolarlık bir N F T var. Bu N F T'yi satın aldınız diyelim. Bu N F T'de toplam elli dolar kazanıyorsunuz. Kaç günde? yüz kırk dört lok veriyormuş toplamda. Sen günde iki nokta dört lok buradan alacaksın. Bir de yaklaşık koyduğunuz zaman, yani yaklaşık arkadaşlar iki nokta altı lok falan günlük alacaksın. Yani yüz kırk dört bölü iki nokta altı yapalım. Belki daha fazla kazanacaksın. elli beş gün royali bir para proje arkadaşlar. Yani elli beş günde paranızı iki x yapabileceğiniz bir proje gibi düşün. Bu N F T'lere baktığınızda daha az royalleri var. Mesela bu N F T bende vardı, bitirdim. Bu on gün royaliydi. Daha düşük royali N F T'lere de sahip olabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi yirmi dört saatte bu daha uzun royali N F T'ler de var. Daha kısa royali ve fiyatları gittikçe pahalanan N F T'ler de var. Hani fiyatları burada gördüğünüz gibi üç bin dokuz yüz altmış dolar olan N F T de var ama ona göre kazancı artıyor dostlarım. Onu söyleyeyim sizlere. Buradaki N F T'lere bakarak R O I'nizi hesaplayıp kazanabiliyorsunuz. Bir de burada yazdığı R O I haricinde nasıl kazanabiliyorsunuz? Aynı zamanda birazdan tarlalardan da daha fazla gelir elde edebiliyorsunuz. Toplu kısmı, duyuru kısmı, bazen e-postadan bize token veriyorlar ve davetten de para kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim şu ana kadar dört yüz elli iki referansım olmuş. Şu ana kadar yirmi iki bin beş yüz on lira çekmişim dostlar. Öncelikle projenin referans linkini aşağı tarafa bırakacağım. iOS kullananlar iOS uygulamasını indirebilirler. iOS'ta uygulama var. Android kullananlar da A P K'sını indirebilirler. Onu şimdiden söyleyeyim dostlar. Kazanç nasıl oluyor? Diyelim bende şu an N F T var ve yirmi dört saatte bir burada N F T'mi topluyorum dostlar. yirmi dört saatte bir N F T'nizi buradan topluyorsunuz ve devamında buradan günlük alıyorsunuz. Mesela ben üç saat önce toplamışım. iki saat önce, özür diliyorum. iki saat on dakika önce. Ve buradan arkadaşlar sürekli her gün topluyorum. Gördüğünüz üzere aldığınız karaktere göre değişir. Bir de tarlalar kısmına siz N F T'lerinizi buraya koyarsanız size ekstra loc coin veriyor. Ben koydum. iki tane N F T'im, paralı N F T'imi koydum. Bunlar kırk sekiz. Günlük sıfır nokta kırk sekiz lok da burada veriyor. Loklar burada birikiyor dostlar. Bu lokları sonra U S D T'ye çevirip çekim yapabiliyorsunuz. Çekimler pazartesi ve perşembe günleri oluyor. Nasıl oluyor arkadaşlar çekim? Çekim diyorsunuz. Buradan U S D T miktarını yazıyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Mesela şu an bir diyoruz. Bende şu an yok, e, para ama on diyorsunuz mesela. Yetersiz U S D T diyor. Sonrasında arkadaşlar buradan T R C yirmi seçiyorsunuz. T R C yirmi ile U S D T olarak parayı alabiliyorsunuz. Aynı zamanda bankanıza da alabiliyorsunuz dostlar. Ve para çekme kayıtları burada gözüküyor. Bugün daha yüz on altı dolar çektim gördüğünüz üzere. Her gün çekmeye devam ediyorum. Proje bayağıdır devam ediyor. Bizden üç bin beş bin dolar yatıranlar da var ama benim bu kadar büyük bir yatırımım yok. Aslında bugünlerde de bir N F T almak istiyorum. Bakalım belki alabilirim, belki almayabilirim ama siz bunun yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın dostlarım. Çünkü dediğim gibi para da kaybedebilirsiniz. Aynı zamanda günlük bakım duyuruları geliyor ve bakım yaptıkları zaman da sizlere mağdur olmayın diye token veriyorlar. Bugün mesela otuz token aldım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere otuz sekiz token bedavadan aldım yani. otuz sekiz tokenin de fiyatı arkadaşlar şöyle yapalım. on üç dolar gibi bir şey bugün bedavadan aldım. Sürekli gelir elde edebiliyorsunuz N F T'leri alarak. Zaten kayıt olma linkini sizlere vereceğim. Kayıt olma linkiyle nereye gidiyorsunuz hemen size göstereyim. Kayıt olma linkini bağlantımı giriyorsunuz. Ben Chrome'u hemen açacağım sizler için. Chrome'u açtık. Hemen burada açıldı. Şuraya kayıt olma bağlantımı yapıştırıyorsunuz. Zaten videonun aşağısına koyacağım buradan. Buradan girdiğiniz zaman indirebileceksiniz. Burada önce kayıt olacaksınız. İsterseniz Android, isterseniz şey olsun App Store, yani Apple olsun telefonunuz. Buradan Türkiye'yi seçip kayıt oluyorsunuz numaranızda. Sonra telefonunuzu Android ise A P K indireceksiniz. Değilse Apple'da App Store'da zaten projenin arkadaşlar neyi var? Projenin App Store'da bir kendisinin olduğunu görebilirsiniz. Yani zaten App Store'da normal bir proje çıkarmak da kolay değil. Para çekim işlemleri böyle, satın alma işlemleri buradan, para yatırma işlemi önemli. Soranlar olmuş. Para yatırma işleminde nereden yapıyoruz? Cüzdandan. Çekme değil yatırma diyoruz. Yatırmadan mesela burada on beş U S D T, otuz U S D T gibi. Mesela on bir U S D T de isterseniz yapabilirsiniz. Mesela şimdi yatırım yap. on bir U S D T T R C yirmi ile ödeyeceksin diyor. Burada gördüğünüz gibi daha karlı olduğunu söylüyor ama T R C yirmide para atarken bir dolar fazla atmanız lazım. Burada bu adrese arkadaşlar size verdiği adrese, buradaki adrese bir dolar fazla atacaksınız. Yani on bir yazdınız ya on iki atacaksınız. Çünkü Binance bir dolar kesiyor. Buradan on iki dolar yükleyebilirsiniz mesela. Yükleme işlemi bu kadar basit. T R C yirmiye girip yüklüyorsunuz. Bunu da nasıl göstereyim sizlere? Hemen ben Google'ı açayım aynı zamanda. Binance'dan nereden yükleyeceğinizi de göstereyim. Şu, e, ben şunu kapamak istiyorum açıkçası. Buradan nasıl çıkabiliriz? Geri diyeceğiz herhalde. Şöyle geri diyelim. Geri. Okey, tam oyundan çıktık. Oyuna tekrar girelim şuradan. Ben bu arada BlueStack'i indirdim. Sürekli P C'den kontrol edebiliyorum. Onu söyleyeyim. Hani BlueStack kurarak Android'de emülatörle de girebiliyorsunuz. Direkt tek tuşa basarak giriyorum. Ee, güzel kazançlı bir platform ama dediğim gibi böyle projelerin hani elbet bir gün bitecek ama altı, yedi, sekiz, dokuz aydır devam eden bir proje çokça güven veriyor ve İstanbul'da fuar yaptılar demiştim. Fuarı da gösterip sonra nasıl yatırım yapacağınızı göstereyim. Fuarlarda şöyle dostlarım. Hemen size ekranımızı alacağım. Ekranı aldıktan sonra fuarlardan da fotoğraflar, LOC Game'in İstanbul'daki fuarını da burada göz atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi LOC Game İstanbul fuarında da herkes kazanç için burada toplanmışlar. G I S'te yaptılar fuarlarını ve burada da birçok ödül dağıttılar. Birçok e, atıyorum tişört dağıttılar, balon dağıttılar gibi gibi bardak dağıttılar. Ödüller dağıttılar ve kayıt olanlara değişik on dolar ödül verdiler. Bunları da söylemek istiyorum sizlere dostlarım. Herkese de ödül verdiler. Şimdi Binance'a girip nasıl yatırım Yapacağınızı göstereyim ve çekilen parayı da göstereyim. Hani bugün çektim demiştim ya buradan. Bazılarınız belki inanmıyordur. Onları da hemen göstereyim. Hani bir sıkıntı yaşamadım ama sıkıntı genelde yaşamıyorum. Bu arada nasıl oluyor? Pazartesi ve perşembe günleri çekim işlemi yaptıktan sonra Telegram'larına gönderiyorsunuz o çekim S S'ini ve buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Hemen hallediyorlar. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadım ben bugüne kadar. Tabii ki de sıkıntı yaşarsanız da çözmeye çalışırlar ekipleri diye düşünüyorum. Çünkü bizim benim şu ana kadar dört yüz elli iki refim var. Oha, on kişi şimdiden mi gelmiş ya da ha, dört yüz elli iki zaten. Burada e, dört yüz elli iki refimden şikayet almadım yani hiç. Yatırma dediğimizde zaten yatırma dediğimizde yüz on dört doların geçtiğini görüyoruz. iki dolarlık bir kesinti var. Bu arada yatırma dediğimizde nasıl? Parayı çekerken yatırmadan T R C yirmi seçeceksiniz. Para yatırırken de çekme diyorsunuz Binance'da. Çekme diyeceksiniz. Nereden diyorsunuz çekmeyi de şöyle göstereyim. Buradan da ne yapıyorsunuz? Çekme diyorsunuz. Çekme dedikten sonra burada baktığımız yerden hemen adresimizi seçiyoruz. Buradan U S D T seçiyoruz. Buradan adres gireceğiz. Mesela adres oradaki neyse orada adresi giriyorsunuz ve T R C yirmi seçiyorsunuz. Burada bir dolar fazla atmanız gerekiyor. Onu da unutmayın. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Yatırım yapmak isteyenler de bu kadar böyle yatırım yapabilir ama dediğim gibi proje bayağıdır devam ediyor. Ben kapanacağını düşünüyor muyum? Sergiye yeni başladılar İstanbul'da. Sergi bitti ama dediğim gibi başka ülkelerde daha sergi yapmak istiyor ve bunlar açıklanacakmış. Bunlar açıklandıktan sonra o sergilerin günü belli olduktan sonra zaten o sergileri de yapmak zorunda oldukları için projenin uzun bir süre daha devam edebileceğini düşünüyorum. O sergilerin tam olarak zamanlarını bekliyorum. Çünkü başka ülkelerde de sergi yapacaklar ve başka ülkelerde yaptıkları sergilere mecbur bir yerle anlaşıyorlar ve çıkmak zorunda. O zamana kadar proje zaten devam edecektir dostlar. O yüzden ben o konuda çokça daha güvenebilirim. Tabii ki de serginin daha tarihini bekliyorum ama dediğim gibi yani sonuçta proje benim babamın oğlunun değil. Yarın bir gün bir şey olursa da sorumlusu ben değilim dostlar. Yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın çünkü hani dediğim gibi proje benim olsa size bir <laughs> garanti verebilirdim ama benim değil. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar dostlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tüm açıp video like yorum atabilirsiniz ve merak ettiğiniz sorular varsa Telegram kanalımızda ve Discord kanalımızda sorarsanız yardımcı olabiliriz dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.